Abi Amerikan Başkanı Garfield.
O kedi olan mı?
Ne kedisi amına koyayım ya?
Ya Garfield kedi değil mi ya?
Oğlum bir açın da bir Google'a girin bakın be. Dönemin Amerikan Başkanı Garfield.
Al tamam giriyorum. Garfield. Did you mean Garfield? <laughs> Gene kedi. Başkan nerede yok. Tatilde. <laughs> Öküz Efendi nükteyi anlamadı Aziz.
Şeyi sorsana, mister and missus Brown piknikten döndü mü?
Aman nerede efendim, çok ince bir hümör. İngiliz'in köylüsü.
Village people.
Village people.
Başımızın tacıdır diyorum köylümüz.
You ride camels, don't you?
Jack!
Camels? Yes, every time, always. Camels everywhere.
Bir yerde dursak da bir küçük su döksek.
Excuse me.
Little water. Çöp çekeceğiz. Elmas mı para mı? Çek çabuk.
Çok müşkül durumdayım Aziz Efendi.
Çek çabuk. Elmas. Onda, onda. Bir kere.
Çok kalabalık geldiler Aziz Efendi.
Sakin, sakin ol. Sakin ol, sakin.
Ben sakinim.
Sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Bizi mahcup etme ya Rabbi. yüz elli yıllık silah. İdareye yazdık, yenisini verin dedik. Sikine takan olmadı.
Belli. Buffalo Bill'in şovunda bile böyle kostüm görmedim. Bu ne lan?
Pestir istiyorsan kaval da var.
Kes lan!
Aç şu mendili. Şunu.
Maşallah. Bunun bir de tabağı olacaktı.
Al son.
İyi misin?
Kava, Tukake.
Ya biz İstanbul'dan geliyoruz. Kızılderililer içinde Türktür derler hani.
Kenan abi var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ya ben çıkarayım efendim. Kasımpaşa'dan Apache Selim'in selamı var desek.
Buyur.
Ben çıkarayım efendim.
Buyur.
Lemi Bey. Sikmeseler bari.
Kenan Bey buyurun.
Hay Allah. Sinan, ah birader acil durum. Şunu hemen İstanbul'a çekiver.
Bu A mı?
Ulan Ulak Efendi okuma yazman da mı yok? Ver. Çek şunu. Ulan Red Hit bana telgraf var mı dese tıpış tıpış ayağına gidersin ama.
Ne red kiti ya? <laughs> Kim takar red kiti?
Bana telgraf var mı?
Oo abimiz hoş geldin. Buyur. Geç böyle otur abi. Jeffrey oğlum bize iki çay kap.
Maalesef komik değil.
Biraz yeniliklere açık olun, açık. Karagöz bu.
Komik olsa gülerdik, değil mi kız?
Bence de.
He. Seneye size Molière'i getireyim. Molière'den cimri. Tuzsuz Deli Bekir'i yaptım. Bebe Ruhi'yi yaptım. Hiçbirine gülmediler.
Zenneyi yaptığında gülmediler mi efendim?
Efendim Zenne'ye gelene kadar. Hümor yok, hümor. Amerikan humoru. Siktiğimin humoru.
Macuncu! Macuncu!
Bereket versin.
Macuncu!
Sar, bir tane de bana sar.
Emrin olur abi.
Ona değil, buna sar.
Osmanlı macunudur, ağır gelir.
Yorum yapma ulan!
Ya Lemi Bey'in kendi yaptığı makineyle Mickey filmi oynatıyorlar ya. Mickey filmi diyorum usta. Daha Walt Disney yok, Mickey Mouse yok.
Hayat kadar gerçek bir aşk hikayesi.
Param olsa da ben alsam.
Ayıp olmuyor mu kardeşim? Ne bağırıyorsunuz?
Esnaf değil misin kardeşim? Sen de var. Ağlamayana meme yok.
Biz Kentucky'liyiz lan. Artistlik yapma.
Biz de Samatyalıyız lan. Bize mi artistlik?
Aynı ben. On dolar. Alır mıyız bu parayı?
Alırız vallahi.
Horse, horse whisper. Horse whisper.
Merhabalar Şerif. Ben kelle avcısı Lenny. Bu kovboy için bana on dolar ödeyeceksin.
Hangi kovboy?
Atını siken kovboy.
Ne diyorsun lan?
Yok mu bu atlara fısıldayan kovboy?
Şerefsiz! Irz düşmanı seni! Ulan!
Ben bir şey yapmadım abi. At başlattı. Johnny Leş. dokuz yüz dolar. Dolardan hızlı yükseliyor pezevenk. Ee, Şerif, müsaade ederseniz size bir kola ikram etmek istiyorum. Dur, karbondioksit var içinde. Yapma! Karbondioksit! Aman!
Onları katran ve tüye bulayım, sonra dağıtayım.
Prosedür dedin ya, ne yapacağız? Aceleye gerek yok. Tizi Reftaroğlu'nun payine damen dolaşır. Erişir menzili maksuda aheste giden.
Bundan yüz sene evvel Versailles Sarayı'nda tuvalet yoktu ya. Kral direkt saraya sıçıyordu. O vals dediğin oyunu boka basmamak için icat edilmiş bir dans.
Erkek gibi hiç sevmem.
Alırım, hiç affetmem.
Osmanlı mı?
Osmanlı efendim. Osmanlı hani saray müzik.
Orta oyunu harem. E, İbiş, yavrum konağa misafirler gelecek. Gelecek de bana mı gelecek? Zengin mutfak, zeytinyağlı dolma, sarma, hünkâr beğendi. İmam bayıldı. E, At meydanı, Sultanahmet Ramazan eğlenceleri. Bak mahya. Olsaydı da açaydık. On bir sultan. Beyzadeler, Nazlı hanımlar. Gidelim Göksu'ya bir alemi ağabeyleyelim. Aman çekelim kürekleri, ruhu şad eyleyelim. Eski bir konak, e, tulumbacılar yangın.
Bekçi baba yangın nerede?
Yüreğimde, yüreğimde.
Ya Galata Tophane Külhan Beyleri.
Anamı kesen ben, babamı kesen ben. Arapacı yap. Küçük hanım bu akşam ne yemek isterler acaba? Öyle değil lan, sesini öne al. Küçük hanım yemek hiç yapamadım. Bugünkilerde hiçbir şey kalmamış.
Biraz sert olur, olmuyor mu öyle?
Şu isle yüzümü biraz kara yapayım, tam Arap bacı.
Başörtü olsa aynısını yapıyoruz.
E, lokum. Turkish Delight. Lokum.
Arap bacıyı anlamadım ama lokum mantıklı geldi.
Buyurun efendim.
Turkish Delight.
Hmm. Lokum zaten bizden çıkmadır efendim.
Hmm.
<laughs> Suzan Hanım, bir de bizde şey vardır.
Hmm.
O silah çıktı mı illa patlar.
Ha.
Ömrümü veririm.
Erkek gibi hiç sevmem.
Ha, erkek gibi. Sırta bak. Aynı bizim Hamal Hasan. <clears throat> Bana bak. Sen hatıratını hangi elle yazıyorsun? Güzel. Ben o elleri bir bağlayayım da gece rahat uyuyayım.
Hiç mi itimadımız kalmadı bir?
Yok efendim.
Şş, sakın cızmayı çıkartma. Çalarlar itneler.
Dinle devlet işlerini ayır Şerif. Böyle çok yorulursun vallahi.
Kamu hizmeti. Ne yapalım mecburen.
İçeride bıyığı var dediler, duydum.
Yahu benim de bıyığım var, ne olacak? Sendeki güzelliği görememişler demek ki.
Ya tabii tabii.
Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan. Bazısı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli.
Kovboy, içeri gelsene.
Ben kovboy değilim anam. Geç. Lan geç. Yakari.
Yakari mi?
Komle ve yakari, halile yakari, nannale yakari, hannele yakari, komle yakari, komle. Merhaba kartal gözü.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Ha, efendim, e, Cherokee'lerden istenmeyen tüy.
Cherokee mi?
Grand Cherokee. Arkadaşım Pajero ve Pontiac. E, şefe selam getirdik.
İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız.
Efendim, annem hep kız istemiş.
Olmamış mı?
E, olmuş mu?
Olmamış. Bu bufalo taşakları ailenize bereket getirecektir. E piyasa!
Hey, hey ya, hey, hey ya, hey, hey ya.
Şurada! Üfle. Oh, yarasın.
Aziz Efendi, kasabaya gidince bir de resmi nikah yaparız. Oh, üfle.
İyi misin?
İyiyim. Şef benle taşak geçti. Alayınızın amına koyayım lan.
Konuş damat konuş. Taşaklar işe yaradı. Hadi artık yatma vakti.
Aziz Efendi, benim ayağım yok. Aziz Efendi, ayağım yok.
Oğlum var bende iki tane, nerede lazım olacak? Ayak ayak üstüne mi atacaksın?
Yok, ayağa kalkacağız ya ondan. Heh. Tam bize bakıyor Aziz.
Folklorik olarak sana saygım var ama sana tapamam totem.
Totem. Jötem.
Oğlum yaramıyorsa içme lan.
Buraya niye geldiğimizi unutma. Şşş. Memi. Kimim ben?
Komutan Logar.
Komutan Logar mı oğlum ben amına koyayım? Ne diyorsun lan? Roman mı okuyorsun Suzan?
Ha? Silahımı temizliyorum.
Bir silah ne kadar temiz olabilir ki?
Sen de tam kovboy oldun ha. Banjo falan.
Yok ya. Can sıkıntısından öyle takılıyordum da. Ama bizim havalar pek çıkmıyor. Sistem tamamen farklı olduğu için bizim notalar biraz arızalıdır da.
Arıza mı? Hı. Vay benim gibi yani.
Estağfurullah. Müzik sistemi farklıdır. Sizde do, re, mi diye gider, bizde komalar vardır.
Ha. Mi'ye dikkat et derler sizde. Komadan mı o?
O yüzden. Şöyle mesela. Do, re, do, re, mi, mi, fa, mi.
Mi bu? Hepsi mi mi bunun?
Komple mi'dir. Komadan dolayı.
Ha, güzelmiş.
Sizin evde elmas varmış. Babam bahsetti mi hiç?
Ne elması be? Sen işine bak. Babam dedi zaten. yirmi sene sonra Amerikan mandasına girecekmişsiniz. <laughs>
Amerikan mandası diye anana demiştir o. Yürüyün lan!
Yürüyün çocuklar. <laughs> Çok da bayıldık.
Avradını siktimin çakisi.
Bunu da yiyemedik.
Macunu bulduk, kıllısını aramayalım.
Oldu. O zaman ben, o zaman ben otele gidip şey bir temizleneyim de.
Hadi bak.
Bir cannonball'lu olarak koysun, kapatsın, kapatsın, kapatsın.
Selamun aleyküm.
Ve aleyk... Heh, geldi işte.
Güreş turnuvası düzenliyor musun Şerif? Adımı yazdırmaya geldim.
Bırak şimdi güreşi de geç bakalım şöyle. Brokbekli Bakberi.
Bak beri senden şikayetçi. Ben kanun adamıyım. Aranıza girmek olmaz. Bak beri seni düelloya davet ediyor.
Davetine icabet ederiz, geri çevirmeyiz.
Osmanlıymışsınız galiba Aziz Bey.
Evet, İstanbulluyuz.
İstanbul'un hamamlarını çok duydum. Türk hamamı.
Evet, gerçi biz Samatyalıyız ama Galata'da da arkadaşlarımız var. Teşrif edersiniz İstanbul'a.
Ay hiç çıkamıyoruz ki. Hep böyle at üstünde. Aslında gidilse bir gün hamamlara böyle sıcacık bol köpüklü.
Hamama giren terler yalnız.
<laughs> Anladım ne dediğinizi.
Ben anlayamadım.
Ne oluyor lan? Düello dedik. Düello ne oldu?
Böyle haza bir beyefendiye ateş edilmez. Salonda bir şeyler içer miyiz Aziz Bey?
Siz için biz daha sonra iştirak ederiz. Herkese saygımız vardır. Şerif, adımı yaz. Hadi selametle.
Görüşmek üzere. Bir gün bir kadeh içkinizi içerim.
Başımla beraber.
Umarım.
Aziz Efendi, kuru kuru olmaz. Dur ulan dur. Antrenman yapalım, hamlığın gitsin.
Dur ulan yağlama. Daha fazla yağlama, başımızı belaya sokacağız.
Sırtıma sür biraz.
Dur ulan gel, konuyu bilmiyorsun. Yürü.
Bu kim?
Yürü yürü. Ne yapıyor lan bu akbaba?
Ne yapıyorsun lan sen?
Hanımefendinin ölçüsünü alıyoruz. Tabut için.
Ölçü lazımsa vereyim, al. yirmi beş santim.
Yürü.
Senden de bu beklenirdi zaten.
Eşşoğlu eşek. Aziz, kim geldi bil. Ha? Buffalo Bill. Açılış konuşmasını sen yapacaksın.
E bu laflar boy boy.
Daha sonra da atlı kovboy. Atlı kovboya para verdim.
Buyurun geldim.
Güzel. Atının başına.
Harbiden indiriyor musun yoksa kıyak mı geçiyorlar? Ha, kıyak geçiyorlar. Aldık be emaneti Aziz. Ha? Aldık kardeşim. Küçük bir teferruat kaldı. Bu mu? Bu değil lan bu. Ha. Sen ne istiyorsun? Adam yeterince yağlı. Git buradan. Hadi Aziz. Hadi.
Çak. Elmas nerede?
Kasada.
Kasanın anahtarı nerede?
Şerif'in götünde.
Siktir lan.
Lastiğin biri patlak ama sen kaşındın Keloğlan. Gel bakalım. Üçüncü dünyanın vatandaşı.
Benim bildiğim bir tane dünya var Lloyd. Orada da sana yer yok.
Biz de Ay'a giderik.
Ulan siz gitmeseniz de gittik dersiniz zaten.
Konuşma lan! Koçum oğlu emperyalist! elli sene içinde Balkanlardan götünüze tekmeyi vurup kovacaklar.
Sen de götüne kına yıkarsın o zaman.
Yok ya. Lan dur. Lan oraya gel lan. Lan Hasancık geleyim.
Suzan! Efendim size şöyle cevap vereyim. Yalın ayak başı kabak gezdik hep garbı alem. Kimi yahşi, kimi vahşi, kimi erbabı kalem. Ünvanın hıyardır ama diyelim bari badem. Ver sokayım çizmene, hediye olundu badem. Çaklemi.